Lekeler görünüyor.
Daha hiçbir şey görmedik, daha dur.
Aa, görmeyelim.
<laughs>
<laughs>
Cilt bakımımıza başlıyoruz. Bence bu iyi bir şey çünkü baştan görünce çoğu insan daha çok motive oluyor. Çünkü cilt bakımı bir motivasyon işi yani spor yapmak gibi.
Hı hı.
<laughs> Sporu da mesela sevmeyiz, yapmayız, zor gelir. Cilt bakımı da öyle bir şey. Derinin altını da görebiliyor olmak, cildin problemlerini gözle görmek hepimizi cilt bakımına daha çok motive ediyor.
Evet.
Genelde kimse cildinin nemine dikkat etmiyor. Bunu hep söylüyorum. Şimdi yine söyleyelim. Yani ciltteki nem oranı şayet düşükse akne, kırışıklık, sarkma, leke, tüm cilt problemleri tetiklenir.
Evet.
Yani bütün cilt problemlerinde ilk önce nemsizliği çözmemiz lazım. Şimdi yağlı ciltler şeyden korkar ya, ama kuru kalsın cildim.
Evet.
Yok, kuru kalmasın işte cilt.
En büyük yanlış o zaten.
Evet, kuru kalmasın cildin. Yani cildin yağından bahsetmiyoruz çünkü biz. Hani suyundan <laughs> bahsediyoruz.
Evet. Çok eskiden ben de aynı hataya düşmüştüm bu arada.
Yağını her, yani her yağlı cilt mutlaka o hatayı yapıyor zaten.
Evet.
Sonra sonra öğreniyor.
Nemlendirici kullanamayacağımı düşünüyordum ben. Su bazlı nemlendiriciden haberim, haberim yoktu çünkü.
Evet.
Bana olmaz diyordum yani.
Kesinlikle. Yok. Su bazlı, hatta çoğu zaman kışın bariyer koruyucu, örtücü, hani oklüsif nemlendiriciler bile kullanmak gerektiği zamanlar oluyor. Ne kadar çok kurutursa, kurutmaya çalışırsa sivilcen o kadar fazla olabilir yani.
O kadar yağ üretiyor.
Yağını dengelemeyi, nemini de korumaya çalışacaksın her zaman cildin.